geçiyor. Bir diğer soru, antidepresanlar intiharı tetikler düşüncesi hurafe mi? Evet, tek kelimeyle cevap verecek olursak hurafe. Peki ikinci soru şöyle gelebilir sizden ve geliyor çoğu zaman. İyi de o zaman neden antidepresanların prospektüslerinde dikkat intiharı tetikleyebilir, intihar düşüncesine yol açabilir vesaire gibi uyarılar var diye? Evet, var. Mesela antidepresanlardan birisi için özellikle ergenlerde intiharı tetikleyebileceğine ilişkin bir uyarı prospektüste geçiyor. Ama literatürü taradığınızda bir kişide intihar görülme riski, intihar düşüncesi görülme riski bir ergende yüzde iki ve o X ilaç kullanıldığında bu düşüncenin arttığını görüyoruz. Ne kadara çıkıyor? Yüzde dörde çıkıyor. Yani bu düşünceyi iki katına çıkaran bir şey ama yüzde doksan altı e, hala bir değişim yok. Ve intihar düşüncesini artırmasının intihara yol açıp açmadığı araştırılmış. Herhangi bir biçimde intihara yol açmadığı da gösterilmiş. Sadece düşünce düzeyinde kaldığı gözüküyor. Dolayısıyla antidepresanların intihara yol açtığı fikri veya intiharı tetiklediği fikri tam bir şehir efsanesidir. Tamamen uydurmadır ve e, aksine birçok insanın depresyondan tedavi edilmedikleri için intihar ettiklerini biliyoruz. Bizzat kendi çalışmamız var. Doktor Gıyasettin Ekici'nin tezidir aynı zamanda, beraberce onu akademik yayın haline de çevirdik. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde bin dokuz yüz doksan yedi yılında yapılan çalışmada çok açık bir biçimde intihar etmiş kişilerin intihar etmemiş diğer hastalara oranla hangi açılardan farklılık arz ettiğini yayınladık ve yaptığımız, ulaştığımız sonuçlar çok acı bir biçimde aslında yeterli tedaviyi görmeyen, yeterli antidepresan tedavileri görmeyen hastaların intihar ederek öldükleri yönündeydi ve çok anlamlı sonuçlara ulaştık. İstanbul'da e, bizzat polis kayıtlarını da inceleyerek, yani hastanede yatmış, e, intihar etmiş ve etmemiş insanlar arasındaki farkı araştırdığımızda intihar etmiş grubun, ölmüş grubun yetersiz dozda antidepresan kullandıkları veya antidepresan kullanmadıkları, benzer şekilde olup da intihar etmemiş hastaların ise düzgün, sağlam, doğru dozlarda ilaç kullandıklarını, antidepresan kullandıklarını gördük. Dolayısıyla antidepresanlar intiharı tetikler düşüncesi tam bir hurafedir. Öyle yarım yamalak değil. Tam bir hurafedir ve maalesef Canan Karatay gibi kendi sahası dışında görüş beyan etmekten hiç çekinmeyen e, kişiler, kendisi bir kardiyoloji ve dahiliye uzmanı, bir taraftan diyetisyen gibi davranıyor. Olabilir, saygı duyuyorum, bir şey demiyorum. İnsanların diyetlerine belki katkıda da bulunmuş olabilir. Ama hiç olmazsa psikiyatrik alana burnunu sokup da binlerce insanın ölümüne yol açabilecek şekilde antidepresanları itham etmese.
Bunun tıpta bir adı var. Söylemiyorum. Ağır bir kelime. Ee, kendi uzmanlık alanı dışında bu kadar e, ne diyelim e, uzmanlık alanı dışında tavsiyede bulunmaya kalkarak insanları yönlendirmek, manipüle etmeye çalışmanın ağır bir adı var. Ben yine de yaşlı olan bu hekim hanıma bu sıfatı burada zikretmemiş olayım. Ee,